Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz ve şu an online'dayım farkındaysanız. Ve bugün gerçekten çok özel olacak. Çok güzel ve çok özel bir video olacak. Niye diyeceksiniz? Bir takipçimiz bizim Oyun Avcısı kanalının profil fotoğrafını biliyorsunuz. Bu profil fotoğrafını böylesine kısıtlı çizim yapma olan, yani nasıl söyleyeyim, yani böylesine kısıtlı bir oyunda, yani çizim yapmanın ve inanılmaz zor olduğu bir oyunda profil fotoğrafımızı arabanın kaputuna çizmiş arkadaşlar ve çok güzel olmuş, aşırı beğendim. Beraber şimdi size gideceğim, arabayı göstereceğim, beraber driftler yapacağız, yarışlar yapacağız ve gerçekten çok güzel bir araba olmuş arkadaşlar. Yine benim sevdiğim arabalardan Lamborghini Urus'a yapmış, o da ekstra böyle değer katmış. Ya çok iyi yapmış. Ya gerçekten bu oyunda bir şeyleri çizmek gerçekten zor. Yani arabanın taslağı çok kötü genelde. Yazılar kayıyor, renkler kayıyor. Çok kısıtlı çizim hakkınız var biliyorsunuz. Kaç taneydi? 20 mi, 30 mu, 40 mı? İşte neyse, çok kısıtlı ve bu kadar zor bir oyunda bunu yapmak gerçekten hiç kolay değil. O zaman şimdi gidelim. Bizi şu an ikinci şehirde bekliyor. Araba çok güzel arkadaşlar. Bayılacaksınız siz de. Beraber gidelim. Arabayı göstereyim size. Bakayım siz beğenecek misiniz? Valla benim puanım şimdiden 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok başarılı olmuş. Gördüğünüzde siz aynı şeyi düşüneceksiniz zaten. Şimdi gideceğiz. Arabayı göstereceğim size. Daha sonrasında beraber drift yapacağız. Yarışlar yapacağız. Şöyle arabanın tadını çıkaracağım. Ama keşke ben sürebilsem o arabayı. <laughs> Ama mümkün değil maalesef bu oyunda. Yani arabadan inip de multiplayer'e diğer arabaların yanına gitme falan maalesef yok. Ya da arabaya binme maalesef yok biliyorsunuz. Olsa çok daha güzel olurdu ama yok arkadaşlar, ama bayılacaksınız. O kadar söyleyeyim. Gerçekten bunu daha önce yapan hiç kimse olmamıştı. Çok güzel olmuş. Birazdan göreceksiniz. Şimdi neredeymiş? Biraz daha gideceğiz. Biraz daha gideceğiz. Biraz daha gideceğiz. Biliyorsunuz burada bir gizem keşfetmiştik. Bu gizemin altındaki binaya da arabayı park etmiş. Bizi bekliyor gözüken o ki. Şurayı bir kırıp geçeyim. Hemen şu kenarlardan. Abi nereye gitmiş böyle ya? Var ya, araba çok özel bir araba. Çok özel yerlerde saklanıyor arkadaşlar. O yüzden haberiniz olsun. Şöyle farlarımı da açayım mı? Aa dur, yanlış. Dur dur dur, buradaymış. Kaçırıyordum yolu. <laughs> Dur bakayım. Yolu kaçırıyordum az kalsın. Abi araba inanılmaz özel.
Aha dur. Ha şurada. Tamam. <laughs> Bulamadım bir an ya. Vallahi bulamadım bir an. Ve vay vay vay. Görüyor musunuz şurayı? İnanılmaz güzel olmuş. Hemen şimdi şöyle size bir göstereceğim arkadaşlar. Yani gerçekten sanat eseri. Expert çok güzel yapmış. Ya bu oyunda gerçekten çizimler çok sınırlı. Biliyorsunuz daha önce. Ben de yapmaya çalışıyorum öyle amatör falan ama gerçekten çok sınırlı. Yani kulaklıktan ne bileyim kulaklığın dışındaki gri yere, mikrofon detayına, ne bileyim bıyığa, sakala, göze, kaşa, saçın üstteki çıkıntısına kadar yani yapılabileceğin en iyisi arkadaşlar. O kadar söyleyeyim bak. Zoom giriyorum gözdeki detaylara, parlaklıklara. Ya mikrofonun bölümünden, kaşlardan, kirpiklerden yani inanılmaz detaylı bir şekilde yapmış. Ya bunu yapmak o kadar kısa hakla neredeyse bilmiyorum, bana göre imkansız ama Expert gerçekten bunu çok iyi yapmış. Çok teşekkür ediyorum ona da buradan. Gerçekten çok özel bir şey oldu benim için. Ya çok çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Ama bu arabayı kullanmayı çok isterdim arkadaşlar. Vallahi çok isterdim ama mümkün değil maalesef. Arabadan inip de bir şeyler yapamıyorsunuz. Yani keşke arabaya binip sürebilsem ama mümkün değil. Bir de farı kapatıp bakalım. Öyle nasıl gözüküyor? Yani ışık olduğunda daha iyi. Dışarıda falan daha iyi göreceksiniz zaten. Tekrar şöyle bir göstereyim size. Abi çok iyi be. Vallahi çok güzel olmuş. Yani muazzam. 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Bilmiyorum siz kaç puan verirsiniz ama bence çok çok detaylı olmuş. Dediğim gibi oyunda çok kısıtlı çünkü çizim şeyleri. Hani bu car parking olsa çok daha şeyler var. Neler yapıyorlar ama bu oyunda bu tarz bu kadar detaylı görmemiştim ben. Muazzam olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Tekrar Expert'e teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet şöyle bir güzelce şey yapalım. Bir şehirde bir tur atalım. Bakalım araba dışarıda nasıl gözüküyor arkadaşlar. Çünkü dışarıda da görüntüsü önemli. Şöyle kenardan yavaş yavaş çıkalım. O da arkadan gelecek. Aman abi çok fazla vurmayalım abi. Çok fazla vurmadan arabalarımız özel. Hadi Expert kaptır gel. Bak o dönecek oradan, arabayı sürtmeyeyim diye yavaş yavaş dönüyor. Bak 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 abi renk de güzel olmuş ya. Gerçekten rengi de falan bayağı yakışmış gördüğünüz gibi. Dörtleri de yakayım şöyle. Yavaş yavaş ileriden bir yerden çıkacağız. Daha sonrasında biraz şehir turu yapalım beraber arabayla. Daha sonra da drift falan yapacağız. Böyle güzel bir şekilde ben sığdım da Abi sürtmeden gel. <laughs> Diğer taraftan geliyor. Şuradan ben çıkayım dışarıya. Bu kapıyı da biliyorsunuz kırıp içeri girebiliyoruz arkadaşlar. Hadi bak bak bak, sığmıyor araba. <laughs> Araba sığmıyor. Araba büyük. Urus gerçekten çok büyük araba. Yani öyle her yere girip rahat rahat çıkamıyorsunuz. Haydi bakalım. Şöyle birazcık gezelim. Hem de arabayı bir trafikte, yollarda görün arkadaşlar. Hadi bakalım bir şehir turu yapalım. Arabayı görüyorsunuz. Yani gerçekten çok öveceğim çünkü gerçekten çok güzel olmuş. Çok özel bir araba arkadaşlar. Yani şu uzaktan bile detaylar belli oluyor ya. Hani dibine girmenize de gerek yok arabanın. Baya baya sağlam. Sağlam bir tasarım. Gerçekten sağlam bir çizim olmuş. Biraz bu şehirde turlayalım. Daha sonra dediğim gibi drift'e çıkacağız. Drift yaparız biraz şehirde. Zaten drift modumuz var. Arabalar çok hızlı gerçekten. Anlatmaya gerek yok. Urus mükemmel bir araba. Çok sağlam gidiyor, hızlı gidiyor, güçlü gidiyor. Abi ya cidden uzaktan bile detaylar falan baya baya net arkadaşlar. Net, gerçekten net yani. Çok rahat bir şekilde bizim kanalın profil fotoğrafı olduğunu yani hiç aa bu neymiş demezsiniz. Çok bariz, bak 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 drift yapıyor. Hadi bakalım, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Drift modunu açayım, şöyle biraz drift yapalım mı? Aha kaza yaptık. Arabayı sürttük ya. Vallahi arabayı sürttük. Hadi bakalım. Biraz şöyle drift yapa yapa da biraz dolanalım. Abi arabalar yani çok sağlam. Bendeki araç stok bir Urus. Ondaki T6 olması lazım. Ama çok iyi kayıyor. <laughs> Çok iyi. Vallahi çok iyi. Işık vurduğumda araba daha da kendini belli ediyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani araba çok daha iyi belli ediyor kendini. Şey yaptıkça, arabanın farları değdikçe. Biraz karanlık olunca tabii ister istemez. Allah çarptım be. Vallahi çok fena çarptım. Çok fena çarptım. Çok fena. Araba aşırı güçlü. Benimki de T6 olsaydı çok fazla şey yapardık. Çok daha böyle güzel kaydırdım ama bendeki maalesef stok arkadaşlar. Ama yine de güzel kaydırıyoruz ha. Vallahi güzel kaydırıyoruz. Gayet güzel. Bak bak bak. <laughs> Dönüşler yapıyor. Çizimin etkisiyle araba T8 oldu resmen. Vallahi harika ya. Gerçekten güzel oldu. Biraz bakayım. Şöyle yan tarafa geçelim. Abi araba müthiş. Renk de çok güzel olmuş. Yani maviye bayağı yakışmış arkadaşlar. Yani rahat sarı olsaydı çok fazla şey yapabilirdi. Kötü gözükebilirdi ama maviye de güzel olmuş. Zıt renkli bayağı bayağı sağlam abi, görüyorsunuz. Allah çok iyi ya. Ama dediğim gibi ben bunu kullanamayacağım. Sıkıntı orada. Yani keşke kullanabilsem. Ama kullanma şansımız yok. Maalesef yok arkadaşlar. Bak bak bak, araba sağlam drift yapıyor ya bu arada. Gerçekten sağlam drift yapıyor. T6 olduğu için çok kolay drift yapabiliyor. Bizimki stok, o kadar güzel drift yapamıyoruz maalesef. Ama biraz daha açalım drifti. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gerçekten güzel. Yakında şey falan deneyeceğim. Aman aman iyi kaza yaptı. Yakında böyle yine multiplayer'da çizimli, modifiyeli arabalarınızı puanlama falan yapacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Beraber öyle arabaları dizeceğiz. Siz arabalarınızı dizeceksiniz. Orada sizin modifiyeli arabalarınızı, çizimli arabalarınızı puanlayacağız. Bakalım öyle bir seri yapacağız. Yakın zamanda öyle bir etrafını dolanıyoruz buradaki otelin. Büyük bir otel var. Abi T6 iyi drift yapıyor ya. Ben bununla o kadar sağlam drift yapamıyorum maalesef. Şey kalıyor biraz. Şöyle tekrar bir göstereyim mi? Dur dur. <laughs> Ha dur şöyle göstereyim, daha güzel olur. Aynen. Aynen. Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bakın şimdi drift yapsın. Ben de şöyle size bir göstereyim şu modda. Ha böyle de gösterebiliyoruz. Abi. <laughs> Vay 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 vay. Kamera keşke daha uzağa gösterse ama daha uzağa göstermiyor. Ya çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Çok çok iyi. Gel gel bu tarafa gel. <laughs> Uzaya gitti resmen. Bakın şöyle zoomladım. Ona rağmen abi daha ne olsun ya. Tasarım müthiş olmuş. Gerçekten müthiş. Şu an görüyorsunuz uzaktan drift show. Ama bizi sağ olsun otelin büyük binası göstermiyor etrafını. Biraz çıksın şimdi göreceğiz. Birazdan biraz yarışlar da yaparız arkadaşlar. Arabayı şöyle güzelce göstermiş olacağım. Coştu ha. Vallahi Urus coştu arkadaşlar. Gerçekten coştu yani şu an. Kaptırdı gidiyor. Gayet iyi. Havada karardı. Şimdi biraz yarış yapalım arkadaşlar. Dayanıklılık yarışı var biliyorsunuz. Dayanıklılık yarışı stadyumda. Oraya beraber gideriz. Şimdi bir orada birazcık 3-5 yarış yapalım. Daha sonrasında yavaş yavaş bitiririz arkadaşlar. Ben hala ezberleyemedim yolu ya. Şuradan dönelim. Şuradan düz kaptırayım. Hadi bakalım. Güzel yarış olacak ama benim araba stok işte. Yani sıkıntı orada. O araba T6. Ya muhtemelen şu şeye bakayım. Sol yapacağım buradan. Benim araba stok. O T6. Muhtemelen kaybedeceğim. <laughs> Ama olsun. Biraz gazlayalım. Dayanıklılık yarışı yapalım. Böyle güzel oluyor gerçekten dayanıklılık yarışları. Nereden gideceğim? Düz devam edeceğim. Hadi bakalım. Düz devam. Stadyuma gidiyoruz arkadaşlar. Buradan dönecek miydim? Aynen buradan dönecekmişim. Abi bazen kilitleniyor bak, dönmüyor araba. O da muhtemelen emülatörle alakalı bir şey. Bazen kilitleniyor, kalıyor, dönmüyor falan bir şeyler oluyor. Abi ben drift'i kapatmamışım ya. Ondanmış bir de ya. Emülatöre laf suç attık hemen. Drift'i kapatmayı unutmuşum. Yolumuz doğru mu? İleriden sağ yapacağım. Tekrardan şeye doğru gideceğiz. Stadyuma doğru, eski şehre doğru gideceğiz arkadaşlar. Orada artık güzel bir şekilde dayanıklılık yarışını yapacağız. Orada böyle yalnız geçtim ben. Geçtim abi. Yine kaptırdık gidiyoruz ya. Abi çok geçmişiz ya. Vallahi çok geçmişiz. Dur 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 dur. Şimdi stadyumda buluşacağız ekspertle. Orada yarışlara devam edeceğiz. Ben şuradan düz devam edeyim. Bakayım. Tamam, yol doğru. Devam.
Evet, güzel. Nasıl buldunuz arkadaşlar çizimi? Beğendiniz mi? Ya gerçekten ben çok beğendim. Çok çok güzel olmuş. Ya ben bu kadar yapılabileceğini ihtimal vermiyordum. Yani biz de yapıyoruz ama yani böyle gözdür, kaştır, maştır birebir aynısı neredeyse öyle bir şeyin yapılabilme ihtimalini gerçekten hiç düşünmüyordum. Daha basit çizimler yapılır. Bu kadar detaya girilemez diye düşünürken vallahi bayağı bir detaya da giriliyormuş meğerse. İşte yetenek olması lazım. Çizim yeteneği burada önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli. Şuradan abi Allah yavaş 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 yavaş. Şimdi dayanıklılık yarışını biliyorsunuz zaten. Şu tepedeki yarış. İkişer tur atıyoruz. Güzel oluyor. Bir iki yarış yaparız. Daha sonrasında da bitiririz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arabayı bugün benim amacım arabayı göstermekti. Böylesine bir özel bir çizim yapılmış bizim için. Bunu göstermesek olmaz. Video çekmesek olmaz. Güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde arabayı da göstermiş olduk. Şimdi yarışta da öyle güzel bir yarış yapalım. Daha sonrasında bitirelim arkadaşlar. Evet, yarışa başlayacağız. Çizim o kadar ağır geldi ki <laughs> o uçarak geldi. Çizim o kadar ağır geldi ki oyununu sürekli çökertiyormuş. Oyunu sürekli lag falan giriyor. Abi bizim çizimler ağır gelir oyuna. Oyunun zaten çizim olayı biliyorsunuz. Öyle aman aman bir şey yok. Çok sıkıntılı bir çizim sistemi var. O yüzden de afallatıyor sizi. Bir de böyle detaylı çizimler, yoğun çizimler olunca daha da böyle zor hale getiriyor. Aa, burada bile şey açabiliyormuşuz ya. Dur abi. Allah. Süre dolmadan şöyle bir bakalım bir daha. Abi çok iyi be. Gerçekten sağlam gözüküyor arkadaşlar. 5 saniyemiz var. Bir iki tur yarış yapalım. Sonrasında bitirelim arkadaşlar. Böyle güzel bir şekilde arabayı da çizimi de göstermiş olduk. Urus da benim en sevdiğim arabalardan bir tanesi. Onda olması ekstra güzel oldu benim için. Haydi bakalım. Bak yine lag girdi herhalde o. Sürekli lag giriyormuş bir de şeye. Neydi adı? Oyuna. Donuyormuş falan. Normalde hiç donmadığı halde bu çizime geçince donuyormuş arkadaşlar. Yani bu da bayağı bir oyunda bu sıkıntının olduğunu gösteriyor. Çizim olayları maalesef sıkıntı. Onlar ama T6 Allah vuracaktım. Bak şimdi. Bak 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 bak. <laughs> Hareketlere bak. Biz artık kaptırdık gidiyoruz abi. Aşağı mı düştü? Olabilir. Yok. Abi, burada gözüküyor ama nerede olduğunu anlayamıyorsunuz bazen tam arabaların. Aşağı düştüğünde öyle gösteriyor falan. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok güzel. Şu an göremiyorum mesela. Abi bizim araba stok. O T6 değil miydi? Ben T6 diye biliyorum. Bayağı geride kaldı ya da basmıyor bilerek. Şu an ben bir tur daha atayım. Arada benim oyun da maalesef bir donuyor monuyor bir şeyler oluyor ama Onda bayağı problem olmuş yani. Çizimli araba bu arabaya geçince donuyor direkt abi diyor. Ama diyor normale geçince sıkıntı yok. Muhtemelen çizim kaynaklı herhalde, full bütün hakları kullanıldığı için çizim bayağı bir oyunda FPS düşürüyor, lag giriyor falan. Bayağı bir sıkıntı oluyor belli ki. Şöyle arabayı artık yarışımızı bitiriyoruz arkadaşlar. O nerede göremiyorum abi. Nerede gösteriyor oyunu anlamadım ki ben. Nerede olduğu belli değil arabanın. Bir şurada bir yerde gösteriyor. O ta dışarıda gösteriyor. Aşağı düşmüş kesin. Kesin aşağı düşmüş arkadaşlar. Bir bakayım. Aynen. Yo. Aynen aşağı atmış kendini. <laughs> Lag giriyor dedi. Çok fazla lag giriyor. O yüzden lag girdiği için de doğru dürüst yarış yapamıyor. Çok da güzel de drift yapamıyor. Lag çok girdiği için döndürüyorsun mesela arabayı. Araba bir anda kendiliğinden dönmeye başlıyor falan. Bayağı bir sıkıntı oluyor tabii ki. Bak bak nereden geliyor? Abi araba nereden geçiyor belli. Aa, suyun altından geçiyor ha. Şu an suyun altında olması lazım muhtemelen. Evet abi geldi. <laughs> Çok fazla lag varmış arkadaşlar. Şöyle arabayı size son bir daha göstereyim. Dediğim gibi ben bununla oynayamayacağım. Bu benim için gerçekten büyük eksiklik ama yani şunu şu şekilde görmek bile, ikisinin arasındaki farka bakın. Solda sanat eseri var, sağdaki de normal dümdüz Urus. Yani şöyle tepeden de bir daha göstereyim. Işık tabi geldiğinde, farlar olduğunda falan çok daha net. Gördünüz zaten, çok daha güzel oluyor. Ama bu haliyle bile gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Bence özel bir böyle hediye oldu bizim için de, kanal için de. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyoruz Expert'e. Siz de yorumlarınızı yaparsınız. Beğendiniz mi? Nasıl? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.